Var ya benim buradan kaçmam lazım ama nasıl kaçarım bilmiyorum yani var ya. Bilim adamı Skibidi Tuvalet ve G-Man. Skibidi Tuvalet beni esir oldu abicim, kaçamıyorum. Bak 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 şunların tipine bak var ya, tahta kazma var. Hiçbir şey yapamıyorum arkadaşlar yani. Siz de videoyu geçmeden önce hızlı bir şekilde kanalıma abone olup ulaşabilirsiniz. Hadi bakalım arkadaşlar, kanalıma abone olun, bildirimleri açın yani ya. Vallahi kanalımız arkadaşlar izleyenlerin sadece yüzde ikisi abone oluyormuş. Eğer siz de yüzde ikilik kısımda değilseniz hızlı bir şekilde kanalıma abone olup arkadaşlar üç bin dokuz yüz kişilik Eirax ailemize katılabilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım yani siz de abone olun, videoyu da beğenin arkadaşlar yani. Ben de şuradan kaçayım abicim de. Ultimate Skibidi Tuvalet olayım abicim yani var ya, şu halime bakın arkadaşlar, Ultimate Skibidi Tuvalet olacağım ama şunların elinden kaçmam lazım ama nasıl kaçacağım bilmiyorum. Elimde kal kal bir tane kazmam var yani, o da tahta kazma abicim. Bir şey yapmaz ama var ya şuradan şöyle vallahi var ya şu, şu taşları kırsak, şu taşları kırsak da dışarısı çok sıkıntı abicim yani var ya, şuraya bakar mısınız ha, şuradan kaçacağız yani vallahi şöyle Allah. Böyle arkadaşlar şöyle şöyle atlayalım, şunları bizi görmesin yani. Var ya şu taşı şuraya koyalım şöyle, ha tamam oldu. Şuradan şöyle kaçayım yani. Oo, var ya bunu kır bak, zulüm arkadaşlar şimdi zulüm yani var ya abicim. Oh böyle vuralım vuralım arkadaşlar, kıralım yani şunu. Hadi ha, vallahi kırdım. Oh, şu dışarıya bakın şimdi diğerinde.
<laughs> Tüm Titan Spikerman'lerin, tüm Titan kameramanların, hatta tüm Titanların işini bitireceğim. Dünyanın en güçlü Skibidi Tuvalet ben olacağım. He, evet öyle. Skibidi Tuvaletlerin en güçlüsü, gerçekten en güçlüsü Skibidi Tuvaletler tabii ki de.
Allah arkadaşlar dediklerine bakın, duyuyor musunuz dediklerini ya var ya. Bunlar kafayı sıyırmış abicim yani Allah. Vallahi şöyle şöyle koyalım şunları. Kaçalım arkadaşlar şurada kaçalım yani var ya. Bir yere gitmem lazım. Ev mev yapmam lazım. Bir şey yapmam lazım. Bir de köy bulmam lazım arkadaşlar. Yani beni inşallah kabul ederler böyle. Ne diyeyim abicim yani var ya. Tipim biraz garip olsa da yani kimseye zararım dokunmaz. Oo, var ya şuradan geçmek çok sıkıntı olacak. Şöyle gidelim arkadaşlar şuradan yani. Allah arkadaşlar şurada bakın bir tane köy buldum abicim var ya, o köy buldum yani de bu ne ya, böyle çok güvenlikli bir yere benziyor abicim var ya, ama gelebilirim yani inşallah beni kabul ederler çünkü normal bir şekilde soracağım arkadaşlar yani şuradan diyeceğim ki abicim selamünaleyküm diyeceğim yani ben beni alır mısınız acaba falan filan diyeceğim. Oo, arkadaşlar köye de bakın var ya, şöyle bakalım ee, şuradan geçelim şöyle yani. Allah bu köy nasıl bir köy ya? Merhaba abicim merhaba.
Ana Mahmut'la şunun tipine de bak. Vallahi öyle abi, şu adamın tipine bak. Bu ne la böyle, ne kadar değişik bir şey bu.
Abicim değişik demeseydiniz iyiydi de neyse yani var ya neyse yani. Böyle acaba boş bir yer var mıdır ki? Allah! Bu Titan Spiderman değil mi bu ya? Aa, a- abicim merhaba, bir şey soracaktım da lütfen bana zarar verme ilk önce yani.
Sen benden izinsiz buraya nasıl girebilirsin ha? Gel çabuk buraya.
Abicim vallahi sana bir zararım yok yani. G-Man'le Skibidi Tuvalet'in elinden kaçtım. Vallahi ben kötü bir Skibidi Tuvalet değilim. Yani size zarar falan da vermek istemiyorum abicim yani. Tamam tipim biraz değişik olabilir ama şu tipten size zarar gelmez abicim. Korkmayın yani var ya. Hiçbir şey yapmayacağım size. Hani hiçbir şey olmayacak. Acaba hani neyse yemek falan var mı ya da kalabileceğim bir yer var mı abi? Benim seviye atmam lazım. Çünkü bana herkes saldırabilir abicim. Bilim adamı Skibidi Tuvalet benim peşimi asla bırakmaz kaçtığımı öğrenirse.
Ben bir Skibidi Tuvalet'e neden güvenecekmişim ki ha? Bana bir kanıt göster bakalım. Ben sana neden güveneyim yani? İlk önce benim güvenimi kazanman lazım tabii ki de.
Kazanırım abicim. Kazanırım arkadaşlar. Yorumlar kısmında çabucak ona güvenebilirsin yazın arkadaşlar. Eirax'a güvenin yazın arkadaşlar yorumlar kısmında çabuk çabuk yazın arkadaşlar var ya. Kurtulayım yani. Yoksa tutan Spiderman işimi bitirir abicim. Şu hoparlöre hoparlöre bak yani ya. Lütfen yazın arkadaşlar yorumlar kısmına. Hadi bakalım bekliyorum. beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır arkadaşlar. Yazdığı için teşekkür ederim. Bakın mutlu oldum yani. Ha, abicim bak görüyorsun yani yorumlar kısmına yazdılar. Bana güvenebilirsin abi yani.
Öyleyse tamam, ben sana güveneceğim bak. Yorumlara güveniyorum, tamam mı? Sana da pek güvenmiyorum ama neyse yani. O zaman şurada gördüğün sandıktan eşyaları al, tamam mı? Sonrasında orada bir boş ev var. Oradaki boş evdeki eşyaları al ama bu köyde kalmana izin vermem yani. Kusura bakma. Ondan sonrasında kendine bir yer bulman gerekiyor. Ama unutma ki Titan, Titan kameramanlar, Titan televizyon adamlar sana her zaman saldıracak yani. Çünkü sen bir skibidi tuvaletsin.
Tamamdır abicim. Tamamdır yani hiç problem değil. Var ya teşekkür ederim. Allah razı olsun abicim yani. Vallahi ooo burası yeni yeni şeyler var arkadaşlar. Şunlara da bakın yani. Şöyle şunu alalım. Şöyle şunu alalım. Oo evet. Ben bir tane madene falan da gidebilirim. Benim şimdi madene gitmem gerekiyor değil mi abi yani? Elimde meşale falan var.
Evet evet öyle. yirmi beş seviye olman lazım. Çünkü şu an çok güçsüzsün. Sadece eline zar- lazer silahından başka hiçbir şey yok yani.
Tamamdır abicim tamamdır, çok teşekkür ederim vallahi çok teşekkür ederim yani, Allah razı olsun arkadaşlar, sizden de Allah razı olsun, benim hayatımı kurtardınız yani, çok teşekkür ederim ya. Bakalım o Titan Spiderman bana inanmasa arkadaşlar yani benim işimi bitirirdi herhalde. Ev burası arkadaşlar var ya, o buzdolabı buzdolabı dolu arkadaşlar, burada şunları alalım yani abicim, şöyle alalım alalım, bunlar bizim evimize koyacağız arkadaşlar yani var ya. Allah dur şunu da kırmam gerekiyor yani, ister istemez kırmam lazım abicim benim buna. Şunu da kıralım arkadaşlar, tamamdır vallahi. Allah şimdi şuradan gitmem gerekiyor yani, şuradan da çıkalım tamam mı? Şöyle gidelim gidelim şuradan gidelim yani abicim. Burayı tekrar koyacağız yani, ne olur ne olmaz abim sonuçta var ya. Allah dur hatta şunları biz şöyle efendilerimizi alalım arkadaşlar. Şöyle şunu koyalım yani bir tane. Tamamdır vallahi bunu da koydum arkadaşlar yani var ya. Şimdi şuradan şöyle gidelim. Maden bulmam gerekiyor benim şimdi tamam mı? Madende elmas toplamam lazım yani de. Burada maden var mıdır? Maden ee, yok gibi de duruyor açıkçası abicimler. Aha vallahi şurada bir şey var. Allah arkadaşlar şuraya da bakın var ya. Elmaslar var. Böyle en az bir yirmi elmas toplamam lazım abicim yani. yirmi elmas toplamam lazım benim var ya abicim. Efsane olacak yani. Allah dur. Elmasa lazer sıktık yanlışlıkla ya heyecandan yani var ya. Şöyle şunları toplayalım arkadaşlar ya. Size çok teşekkür ederim. Benim hayatımı kurtardınız. Videoyu beğenin arkadaşlar. Kanalıma da abone olun arkadaşlar ya. Çünkü sadece izleyenlere yüzde ikisi abone oluyormuş. Siz de yüzde iki kısımda değilseniz arkadaşlar hemen yüzde ikisi kısımda olun yani arkadaşlar. Abone olun o yüzden kanalıma. Bak yine lazer sıktık yanlışlıkla yani. O yüzden abone olun arkadaşlar çabucak lütfen yani. Hemen şöyle şunları kıralım şöyle var ya tamam. Vallahi şunları şöyle kıralım. yirmi tane hadi on sekiz var ya on dokuz Vallahi arkadaşlar yirmi tane oldu. Aşağıda var mı bir şey? Yok, aşağıya da inmem abicim. Vallahi tam yirmi tane oldu abicim. Şansa bak var ya, seviye atlayacağım şimdi.
Evet evet gerçekten buraya bir sigara tuvalet girdi. Çıksın şimdi onun işini bitireceğim var ya, ona gününü göster. Nasıl olur da benim madenime girebilirsin yani var ya sana şimdi gününü göstereceğim.
Allah seviye atlamışım arkadaşlar ve aha bak şuradaki şeyi almamışım yani var ya, şuradaki şeyi almamışım yani. yirmi bir tane elmasım oldu abicim, çok iyi ya. Şu canım manım artmış da tipim hala aynı vallahi arkadaşlar. Ultimate Secret Tuvalet olacağım için heyecanlıyım yani de. Allah, Titan kameraman abi var burada. Ee, abicim e, e, ne oldu yani? Senin elmasların mıydı acaba bunlar yani?
Gel çabuk buraya sana şimdi gününü göstermez miyim ben ha? Gel çabuk gel sana şimdi gününü göstereceğim.
Allah abicim dur. Vallahi ben kötü biri değilim. Bak bana saldırma ya. Tamam ben kötü bir Secret Tuvalet değilim yani. Lütfen bana saldırma. Hani vuralım arkadaşlar. İstemiyorum da vurmak. Vallahi yapacak bir şeyim yok yani. Allah dur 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 dur. Abi bak hiç derdimiz olmasın yani bak. Elmasları istiyorsan vereyim yani. Benim elmasla bir işim işim yok ki abicim.
Hayır ben sadece senin işini bitirmek istiyorum. Gel çabuk buraya gel. Sana şimdi gününü göstermez miyim ben ha? Gel çabuk kaçma.
Allah durum çok vahim arkadaşlar yani var ya durum çok vahim. Son kameramanın işini yirmi beş seviyeyken bitirebilirsem arkadaşlar gerçekten de Ultimate Secret Tuvalet olabilirim yani abicim. Var ya şöyle lazerleri gönderiyorum gönderiyorum arkadaşlar yani. Allah vurmam lazım var ya, vurmam lazım da alacağım ben bunu abicim. Alacağım yani, başka çarem yok var ya şöyle var ya tabii görüyorsunuz arkadaşlar böyle. Böyle bu ne abicim, böyle elektrik gönderiyorum yani, bir Tesla gönderiyorum. Aha vallahi işini bitirdim. Oha vallahi işini bitirdim arkadaşlar. Bitirdim işini. Şimdi bir ev yapmam lazım da bir ev de bulabilirim açıkçası yani abi. Çünkü eşyalarım hazır zaten. Bir bakayım bakalım yani bir yerde bir şey bulabilirsem. Da işini bitirdim vallahi sen kameramanın arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şurada küçük bir yer var yani böyle kulübe gibi. Vallahi inşallah içinde bir titan falan bir şey yoktur. Bak böyle camlı mamlı böyle hapishane gibi de. Aşırı güzel yani çok hoşuma gitti var ya. Ee, aa direkt kapıyı açabiliyoruz. Vallahi içi boş arkadaşlar. Şimdi şu içini düzelim vallahi. Bak yatağımı direkt yine aynı şekilde buraya koyacağım arkadaşlar. Yani var ya efsane olacak. Efsane olacak. Şimdi şunları da alalım. Bak çalışma masamızı böyle koyalım. Ee, ondan sonrasında bir dakika f- şeyimiz böyle. Dolabımız böyle yani. Fırınımız böyle olsun. Hatta aynen aynen fırınımız öyle olsun. Ee, dur. Olmadı olmadı dur. Fırınımız böyle olsun. Sonrasında bu böyle. Bu da böyle olsun abicim var ya. Şöyle şunu da şöyle koyalım arkadaşlar. Allah dur yanlış aldık. Şöyle şunu da koyalım arkadaşlar şöyle. Tamam vallahi şu musluğumuzun vanasını koyalım, bir tane daha musluk vanasını koyalım. Çalışıyor mu? Vallahi da çalışıyor vallahi. Şuna bakın arkadaşlar var ya. Başka bir şey var mı envanterimde? Başka bir şey de yok. Hatta abicim dur şunu açamıyor muyuz? Biz hangisini açıyoruz? Buzdolabına da şunları koyalım böyle. Oo, çok güzel oldu arkadaşlar. Evim var artık kendime ait var ya. Biraz uyuyabilirim abicim şöyle vallahi geçeyim.
Çok güzel oldu.
Seni pis tuvalet. Sana şimdi gününü göstermez miyim bana? Sana şimdi gününü göstereceğim. Al bakalım bu roketi kafana. Diyorum var ya. üç, iki, bir, al. Demek evin taştan ha. Al ulan al. Çık çabuk dışarıya. Çık dedim sana. Oo, hani sinirlendim yani. Al şu roketleri al kafana.
Ya ne oluyor ya? O sesler de ne böyle? Elim, bu elimdeki silahlar da be böyle. Oo arkadaşlar elli seviye olmuşum. İçeriye sığamıyorum da. Abicim sen ne yapıyorsun? Aa evime roket fırlatmış. Eve niye roket fırlattın? Evime niye roket fırlatıyorsun? Yeni silahlara da bakın arkadaşlar. Allah dur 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 dur, dur. Oğlum bak kafasına roketi fırlattım şöyle. Tamam Allah bir tane daha şöyle fırlatayım yani. Senin ben de derdin ne abicim? İnsan bir sorar ya sen ne içsin ya? Ne yapıyorsun sen ya?
Gel çabuk buraya seni pis tuvalet. Gel yani sana ben şimdi gününü göstereceğim var ya. Şimdi gününü göstereceğim ben. Niye bir tuvalete soru sorayım ha? Senin soru sormaya hakkın var mı sanki? Gel çabuk buraya gel yani.
Allah abicim siz kafayı sıyırmışsınız vallahi. Gerçekten siz kafayı sıyırmışsınız yani var ya. Allah derdiniz ne abicim, ben de sizin sanki hiçbir şey yapmam. Evde yatıyorum sakince la. Siz de ne abarttınız yani var ya. Yeter be yeter artık, bıktım usandım. Var ya şöyle vuralım arkadaşlar şuna bak yine bak hiçbir şey yapamıyorum. Uçabiliyorum abicim. Şu benim tipe baksana yani var ya efsane bir şeye dönüştüm ben. Neyse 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 vallahi şunu almam lazım benim şimdi. Şöyle vuralım artık arkadaşlar, bunları almak tabii ki de daha basit benim için var ya. Şöyle yakalım şöyle var ya. Oo, ateş gücünü kullanıyorum abicim. Bak bak roketleri roketleri var. Uçuyor da biliyorum abicim yani. Şöyle tıkalım arkadaşlar şunu. Ha. Oo bak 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 bak. Beter oldu. Beter oldu da Allah dur. Şöyle şimdi. Allah dur şunu tekrar değiştireyim yani. Şundan bir tane vurayım. Dur Allah gelme de vuruyormuş roket yani. Kendime de vuruyormuş var ya fark etmedim ben onu. Oo bacağın arasından geçti. Geçmese bana patlıyordu arkadaşlar roket yani var ya. Geçmese bana patlıyordu yani. Ama şunu böyle uzaktan vurarak uzaktan vurarak işini bir şekilde bitirmem gerekiyor abicim yani var ya. Şunun işini bitireyim, elli seviye olmuşum. Artık o bilim adamı Squid'in yanına gidebilirim abicim var ya. Ama, ama şunu almam lazım ilk önce. Şunu almam lazım. Bildiğiniz iki ırkla da savaşıyorum ben tek başıma. Böyle iş mi olur abicim? Valla şöyle alalım şöyle alalım arkadaşlar yani var ya. Hadi gününü göstereceğim ben sana şimdi. Ha. Gününü şimdi göstereceğim ben sana. Bana hiç bulaşmayacaktınız abicim. Derdim yok, tasam yok yani var ya. Arkadaşlar vuralım yani. Hadi bakalım alacağız yani. Var ya, bunu alacağız abicim biz.
Gel çabuk buraya gel. Sana şimdi gününü göstereceğim ben ha. Sana şimdi gününü göstereceğim ben.
Allah abicim göstermeyin günümü bak göstermeyin gerek yok yani var ya. Aha vallahi işini bitirdim arkadaşlar. Vallahi işini bitirdim ben bunun. Allah gözünü gösterdim arkadaşlar buna da artık bilim adamı Skibidi Tuvalet ve G-Man Skibidi Tuvalet'i işini gidip bitirebilirim abicim. Çünkü Ultimate Skibidi Tuvalet olacağım arkadaşlar yani Ultimate Skibidi Tuvalet olacağım ben. Başka bir Skibidi Tuvalet'e dönüşeceğim. Oğlum çok merak ediyorum acaba Ultimate Skibidi Tuvalet olunca neye benzeyeceğim diye arkadaşlar ya. Videoyu izleyin yani bakalım videoyu beğenin arkadaşlar da ben de onda işi bitirmeye gideyim var ya abicim. O Spider-Man abi olmasa işim yaşlı açıkçası benim şimdi de. Ee, aa, aynen bak biz buradan düz gelmiştik. Şöyle düz gitmemiz lazım arkadaşlar yani. Aha vallahi gidiyoruz şöyle uçalım şöyle uçalım şöyle gidelim arkadaşlar. Şu tipe bana bakın var ya benim. Şurada gidelim var ya abicim şuraya.
Onlara ben gününü göstermez miyim hemen? Ben şimdi size gününü göstermez miyim? Abicim selamünaleyküm. Beni tanıdınız mı? Beni tanıdınız mı yani? Bakın bir bakayım. Eğitime bakın yani. Belki ben size bir tanıdık gelmişimdir açıkçası. Var ya. Şöyle Allah. Şöyle vuralım arkadaşlar şuraya bir tane. Vallahi bak bir tane de şöyle vuralım abicim yani. Tanıdınız mı beni bakalım?
Skibidi. Sen buradan ne zaman kaçıp da seviye atladın ha? Gel çabuk buraya, sana şimdi gününü göstereceğiz. Evet evet gel bakalım, sana şimdi gününü göstereceğiz biz yani.
Yok abicim gösteremeyeceksiniz var ya, gösteremeyeceksiniz. İzin vermem yani göstermenize ben sizin. Şöyle arkadaşlar şunları vuralım yani var ya. Vuralım şöyle şunları abicim. Alacağım ben bunların. İkisini de alacağım yani. Şöyle Allah şu uçtum arkadaşlar yani. Tamam tamam. Şöyle vuralım arkadaşlar. Aha, aha, vallahi bak bu, bunu da alacağım. Bunu da alacağım abicim. İkisini de alacağım. Şöyle tüm güçlerimi kullanacağım arkadaşlar. Yani hiç gücümü esirgemeyeceğim vallahi. Çünkü bunlar var ya insanlığa yani tüm Spiderman'e tüm Titanlara arkadaşlar musallat olmuş yani. Abicim anlamıyorum ki. Şöyle arkadaşlar vuralım yani vuralım yani şöyle. Hadi bakalım. Ah vallahi alacağım vallahi alacağım. Dur dur dur. Allah hoparlörün içine girdim. Şunun hoparlörün içine girdik yanlışlıkla. Vallahi bir çalıştı hoparlörü biz az önce bittiydik yani abicim. Şöyle vuralım arkadaşlar şöyle bunlar var ya. Hadi hadi. Vallahi birini almam lazım abicim. Ultimate Skill tuvalete dönüşeceğim çünkü. Aha vallahi şöyle vuralım arkadaşlar şunlara yaklaşmasınlar yani bize. Hadi bakalım hadi bakalım vallahi alacağım ben bunları. Aldı alacağım ben bunları abicim şöyle kaçalım. Hadi bakalım yani şöyle vuralım şunlara. Allah arkadaşlar bakın Ultimate Skibidi tuvalete dönüştüm abicim. İnanamıyorum yani Ultimate Skibidi tuvalete dönüştüm. Var ya efsane bir şeye dönüştüm ben. Bu ne böyle? Bak bak bak. Abu bu silah da ne be böylece abicim. Vallahi Ultimate Skibidi tuvalete dönüşünce geldi yani bu silah. Var ya efsane bir şeye benziyor. Şöyle vuralım arkadaşlar yani şuna. İkisine de günü göstereceğim abicim ben. İkisine de günü göstereceğim yani var ya. Allah dur vallahi şunu şöyle. Ah tamam bak lazer pistolle sıkıyorum arkadaşlar. Hepsinden sıkıyorum yani hepsinden sıkıyorum. Ben bunların işini bitireceğim abicim. Ben bunların burada işini bitireceğim yani var ya. Bir tane şunları kafasına şuradan sıkalım arkadaşlar yani. Bir tane de şundan kafalarına sıkalım. Tamam. Bir tane hatta şöyle sıktık kafalarına. Bir de şöyle sıkalım arkadaşlar kafalarına. Oo var ya beter ediyorum ben bunları. Beter ediyorum yani de. Öyle bir dakika. Hoppala şöyle uçalım. Bir tane daha şöyle vuralım arkadaşlar yani. Bir tane daha şöyle vurduk. Bak bunlar canı çok pis gidiyor şu an. Uçamıyor bir de bunlar. Abicim yukarıya da bakamıyorlar yani. Şunlara bak tiplerine baksana bak bak. Bunlar hiç yukarıya bakamıyor yani. Öyle bir özellikleri var yani bunların. Vallahi oo, çok fena vuruyorum arkadaşlar. Var ya tepeden tepeden bunlar roketleri ya. Aha vallahi indik şöyle şöyle vurduk. Abo roket dışarıya gitti. O roket dışarıya gitti. Yani olmadı o. Şöyle vurduk. Tamamdır vallahi. Şöyle uç süzüldük. Şöyle bir tane daha vurduk. Oh.
Sıkkı bir sıkkı bir tepeden tabii ki de sen roket et bak kolay geliyor. Gel çabuk buraya gel. Şimdi bilim adamı Skibidi intikamını sen de alacağım var ya, sana gününü göstereceğim yani.
Allah. Gerçekten de bilim adamı Skibidi tuvaletin işini bitirmişim abicim. Şuna bakın. İnanamıyorum arkadaşlar. Cidden işini bitirmişim yani. Bak şimdi o zaman ben bunu da alacağım abicim. Bu da bana karşı bir şey yapamaz ki. Çünkü roket çok güçlü arkadaşlar yani. Var ya roket fırlatmak aşırı güçlü yani. Şöyle bir tane daha vurdum. Bak bak yaklaşamıyor bile yani. Şöyle Allah bir tane daha vurdum. Şöyle bir tane daha vuralım arkadaşlar. Alacağım yani şunu alacağım. Aha. Vallahi bunu da aldım.
Bitti arkadaşlar. Ultimate Skibidi Tuvalet oldum ve tüm Skibidi tuvaletlerin de işini bitirdim ya. Çok iyi arkadaşlar. Artık bana şu seviyede kimse bulaşamaz arkadaşlar ya. Eğer siz de videoyu bence hızlı bir şekilde kanalıma abone olup açabilirsiniz. Hadi bakalım arkadaşlar, kanalıma abone olun, bildirimleri açın yani abicim. Eğer daha fazla böyle video seyretmek istiyorsanız arkadaşlar sağ solda ikisi de çıktı. Onlara tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Tıklayın bakalım. Bugün bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum.